Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender Instagram hesabının paylaştığı İskender'i tanıyalım videosunu izleyeceğiz ve bu video hakkında sohbet edeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Tozkoparan İskender Instagram hesabı yeni sezonun başlayacağı haberini verdikten sonra düzenli olarak paylaşımlar yapmaya başladı. Bu paylaşımlar arasında karakter tanıtımı ve yeni bölüm hakkında bazı videolar vardı. Geçtiğimiz gün ise Tozkoparan İskender'i tanıyalım adlı bir video paylaştı. Bu videoda Çağan Efe ile sohbet edip internette hakkında aratılan şeyleri cevapladılar. Dilerseniz ilk olarak videoyu izleyelim, ardından da bu paylaşım hakkında biraz sohbet edelim.
Zaman zaman değişiyor. Genelde düşmanlarına karşı çok sert ama arkadaşlarına karşı çok yumuşak bir insan. Düşmana korku, dosta güven veren birisi diyebilirim. Çok iyi bir karakter bence. Gayet yerinde bir karakter. bir yetmiş iki. on dört yaşındayım. Şu anda hazırlık. sekiz ile dokuz arasında bir şey. Bir yıl hazırlık okuyorum. İngilizcemi geliştirmek için. Seneye dokuz olacağım. İkizler. altı Haziran iki bin yedi. Aslında komik bir sahneydi çünkü, e, şey atlar vardı. Direkt Sera abla geliyordu oradan. Ben de havalı bir şekilde inip Sera ablaya sarılıp şeyi tutuyordum. Orada düştük falan, komik şeyler <laughs> oldu gerçekten ama bence güzel bir sahne oldu. Hem çekilme açısından güzel, eğlenceli ve, e, gözükenden de gayet güzel bir sahne çıkmış. Ben beğendim o sahneyi. Açıkçası güzel bir şey, hani diğer insanlardan fiziksel olarak bir tık üstün ama bunu kullanmıyor yani. Ge-, çok çok gerektiği zamanlarda kullanıyor. Çok sinirlendiği zaman ortaya çıkıyor. Ee, ama bence iyi bir özellik. Güzel yani, ben de olmasını isterdim. Ee, arkadaşlarımla çok iyi anlaşırım. Komiyimdir arkadaşlarıma karşı ama düşmanım yok da arkadaşımın tartıştığı birisi varsa da karşısında dururum yani. Çok hızlı olmayı seçerdim ben. Çünkü zamandan bile hızlı, kurşundan da hızlı her şeyi yapabilir yani. Ben onu seçerdim. Yani o sahne, o bölüm full aksiyon bölümüydü benim için. Ben de aksiyonu çok sevdiğim için gerçekten çok güzel bir bölümdü. Levent Hoca olsun, diğer çalışanlar olsun, gerçekten onlar da çok yardım ettiler. Teşekkür ediyorum onlara da. Bence çok güzel bir bölümdü. Çok aksiyon vardı ve ben gerçekten çok sevmiştim o bölümü. İkisi de oynamayı çok sevdiğim sahneler. Ağlama sahneleri ve aksiyon sahneleri. Bir değerlendirme yapamam. İkisini de gerçekten çok seviyorum. Mesleğime aşığım. Hayatım boyunca yapmak istiyorum.
Videoyu izlediğimize göre gelin şimdi de biraz video hakkında yorumlar yapalım.
Videonun başında ilk olarak Çağan'a Tozkoparan İskender kimdir sorusu geliyor. Çağan ise bu soruya hepimizin cevap vereceği şekilde İskender'in düşmanlarına karşı sert fakat arkadaşlarına karşı çok yumuşak ve iyi kalpli olduğunu söylüyor. Sanırım hepimiz İskender'i tam olarak böyle bir karakter olduğu konusunda hemfikirdir. Çağan Efe bir sonraki sorudaysa İskender'in boyu soruluyor. Çağan ise bu soruya bir yetmiş iki diye cevap veriyor. Ardındansa kaçıncı sınıf olduğunu söylüyor. Videoda da gördüğümüz gibi Çağan şu an yabancı dil hazırlık okuyor. Hazırlıksa bazı liselerde olan dokuzuncu sınıfa geçmeden önceki bir yılda okunan sınıf oluyor. Ayrıca Çağan bu soruya cevap olarak yaşının on dört olduğunu da söylüyor. Buradan da Çağan'ın işinin çok zor olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Henüz on dört yaşında olmasına rağmen hem derslerinde başarılı hem de bir yandan oyunculuk yapıyor. Vaktinin büyük bölümünü sette geçirmesine rağmen derslerinde ve hayatına da zaman ayırabiliyor. Bence şu anda bulunduğu noktayı da sonuna kadar hak ediyor. Sonraki soruda ise Çağan'a burcu soruluyor. Çağan ise bu soruya cevap olarak İkizler Burcu olduğunu ve altı Haziran iki bin yedide doğduğunu söylüyor. Sonraki soruda ise Çağan'a İskender'in annesini kurtardığı sahne soruluyor. Çağan ise o sahnenin çekimlerinin çok eğlenceli olduğunu, hatta çekim sırasında birkaç kere düştüklerini söylüyor. Buradan da çekimler sırasında tüm oyuncuların ve ekibin eğlenerek ve işlerini severek yaptıklarını anlıyoruz. Zaten severek yapmıyor olsalardı ortaya bu kadar güzel bir dizi çıkmazdı sanırım. Sonraki sorudaysa Çağan'a İskender'in uçma özelliği soruluyor. Çağan ise bu soruya diğer insanlardan fiziksel olarak üstün olmanın iyi bir şey olduğunu fakat sadece gerekli zamanlarda kullanılması gerektiğini söylüyor. Bu konuda Çağan gerçekten çok haklı. İskender karakteri süper güçlerini sadece çok acil durumlarda sevdiklerine yardım etmek için kullanıyor. Sonrasında ise Çağan'a nasıl bir süper güce sahip olmak istediği soruluyor. Çağan ise bu soruya çok hızlı olmak isterdim diye cevap veriyor ve ışıktan bile hızlı olmak diye belirtiyor. Bu kadar hızlı olabilmek gerçekten çok güzel olurdu. Peki siz nasıl özel bir güce sahip olmak isterdiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki sorudaysa Çağan'a İskender'in kaçırıldığı sahne soruluyor. Çağan ise bu soruya gerçekten aksiyon dolu bir sahneydi diyerek cevap veriyor. Bu sahneyi hepimiz hatırlıyoruzdur. Gerçekten aksiyon dolu bir bölümdü. Çağan bu cevabının ardından da o bölümde kendisine yardımcı olan kişilere teşekkür ediyor. Yani Çağan burada o sahneler sadece benim sayemde çekilmedi, bir ekip çalışması vardı demek istiyor. Biz de tüm ekibi tebrik ediyoruz. Sonrasında ise Çağan'a ne tür sahnelerde oynamayı sevdiği soruluyor. Çağan ise bu soruya ağlama ve aksiyon sahnelerini çok sevdiğini ve ikisi arasında seçim yapamayacağını söylüyor. Aslında bu iki sahne türüne baktığımız zaman birbirlerine çok zıtlar. Demek ki Çağan dizide ne kadar sert görünse de aslında oldukça duygusal biri. Videonun sonundaysa Çağan mesleğine aşık olduğunu ve hayatının sonuna kadar yapmak istediğini söylüyor.
Bu mesleği çok sevdiğini, işini iyi yapmasından zaten anlıyoruz. Buradan kendisini tebrik ediyor ve daha nice güzel projeler bekliyorum. Tozkoparan İskender inceleme olarak seni çok seviyoruz Çağan. İyi ki varsın. Tozkoparan İskender hakkında yaşanan tüm gelişmelerden anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi sizleri yeni sezon kamera arkası fotoları ile baş başa bırakıyorum.